Rengin.
Hı?
Nasıl güzel olmuşsun annem sen ya.
Bu anne.
He.
Anne benim elbisem.
Sokak çocuklarına benzemişsin. Hele bakayım sana.
Anne şunu alsana.
Kumlar geliyor.
Masaj yok.
Ne düşünüyorsun bu haline?
Al hadi al. Ben hastayım yapamam.
Müzik açmayı düşünüyorum.
Ya anne masaj nasıl?
Bu haline.
He.
Senin yoluna
Babana söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
öleyim. Hadi al.
Buradan. Bir mesajın var mı babana?
Var.
Öperim ama.
Neymiş?
Öperim ha.
Öpek dememekmiş.
Bak öperim ha.
Hele bir babana bak.
Ee, benden çaldığı laflar.
Anlamadım.
Benden çaldığı laf.
Ana hadi ya kurban olayım.
He. Babana söylemek istediğin bir şey var mı?
Hı.
Söyle bakayım. Bak bana. Ne diyorsun babana?
Anne toprak kırıyorum.
Hele bir babana bir şey söyle.
Anne suyu çıkıyor.
Şşt, koparma onu.
Yok anne sor.
Anneanne kızar ona koparma onu. Hele babana bir şey söylüyor musun? Bir bak.
Hani babam?
Telefonu, videoyu ona göndereceğim. Söyle bakayım ne diyorsun?
Söylemiştim.
Söyledi, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok söylemiştim.
Hele bir bak. Bir öpücük mü öpücük atıyor mu? Ha?
Uygulamayı kapanmış.
Bana bak bana.
Anne şunu verir misin?
Hayır onu koparma.
Niye?
Sen bir bak bana. Anneanne kızar o. Çiçek olacak o. Öpüyor musun babanı?
Saklıyorum. Sak.
Rengin.
Rengi melek. Rengi melek.
Bir bak bana. Şşt.
Anaya bir bak bakayım anneye.
Çok çalışıyorum.
Bir bak bay bay yap. Bir bak bay bay yap şu videoya. Bak.
Bay bay.
Hayır bana bakarak yap.
Bay bay.
Öpücük at babana. Bir bakarak öpücük at. Baba anlamıyoruz kime attığını. Kameraya bak.
Bay bay.
Kameraya bak. Aa rezil çocuk. <laughs> Hadi toprakla biraz daha oyna. Ellerini iyice koy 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 koy. Hmm.
Ya da teyzesi al.
Aferin.